Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Sayı problemlerindeyiz ve sizinle kaç video oldu bilmiyorum ama bu videoların hani konu anlatımlarının arkadaşlar kazanım testine geldik. İki tane kazanım testi var. 215 ve 216. sayfam dikkatli bir şekilde dinle ve sayı problemlerin hatta problemlerin ilk kazanım testi. Önce sen çözüyorsun, hatta yapmaya çalışıyorsun, uğraşıyorsun, çabalıyorsun ama bunun için ciddi bir emek vermen lazım. Sonra birlikte seninle çözerek ilerleyelim. Takıldığın anda direkt bana gel ama mutlaka sen aşmaya çalış o sorunlarını. Halledersen sorun yok, halledemezsen birlikte hallederiz. Hazırsak başlayacağız. Başlamadan önce kanalımı takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Hadi hazırsanız başlayalım. 16 tane sorum var. Başlayalım hadi. Hangi sayının iki katının 5 eksi 27'dir? Sayımız arkadaşlar x olsun. O halde 2x eksi 5 eşittir 27 diyeceksin. Sonra eksi 5'i ben diğer tarafa atarsam 2x eşittir 32 yapar. Her iki tarafı 2 ile sadeleştirirsem x eşittir 16 çıkar. Demek ki 16 sayısının iki katının 5 eksi 27 yapar. Geldim ikinci sorumuza. Toplamları 98 olan iki sayının bir diğerinin 6 katıdır demiş arkadaşlar. O zaman birinci sayımız ve ikinci sayımız olsun. Bir diğer küçük sayımıza x diyelim. 6 katı olan sayıya da 6x diyelim. Bunların toplamının ben 98 olduğunu söylemişim. Sonra gel bunları düzenlersek 7 çarpı x eşittir 98 gelirse x'in arkadaşlar 14 geldiğini söyleyebiliriz. Küçük sayıyı sormuş zaten bize. O da 14 olarak çıkacaktır. Geldim üçüncü soruya. 6 katı aynı sayının 45 fazlasına eşit olan sayı kaçtır? 6 katı 6x arkadaşlar. Aynı sayının 45 fazlasına şöyle yapalım pardon. 6 katı aynı sayının 45 fazlasına eşitse kaçtır demiş. Onu bulmuş olduk. Sonra biz burada x'i yalnız bırakalım. At diğer tarafa 5 tane x eşittir 45 gelir. Her iki tarafı 5 ile sadeleştirirsek x eşittir 9 yapacaktır. Sayımız demek ki 9'a eşittir. Geldim dördüncü sorumuza. Farkları 25 olan iki sayıdan evet büyük olanı küçük olanın iki katından 5 fazladır demiş. Farkları 25 ise arkadaşlar büyük sayı ve küçük sayı diye biz bunları belirtelim. Şimdi ben küçük sayıya x desem farkları 25 olduğu için büyük sayı arkadaşlar 25 eksi x 25 artı x diyelim. Şu verdiği oranları da kullanabiliriz. Sonra büyük olanı küçük olanın iki katından 5 fazlaymış.
Yani 25 artı x eşittir. Küçük olanın olan nedir? X'te 2x artı 5 fazla olduğunu söyledik. Sonra biz x'i diğer tarafa atarsak bir tane x kaldı. Eksi 5'i diğer tarafa gönderirsem 20 kalmış oldu. Demek ki x 20'dir. Bu sayıların benden toplamını soruyor. X'e 20 yazarsam arkadaşlar bir tanesi 20 artı 25'ten 45 yapar. Diğeri de zaten 20 geldi. Bunları topladığımızda 65 olarak çıkacaktır. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir torbada kırmızı ve beyaz renklerde toplam 66 tane top vardır. Beyaz renkli top sayısı kırmızı renkli top sayısının iki katından 6 fazladır. Şimdi beyaz ve kırmızı. Unutma, en son söylenene x diyorsun. En son söylenen hangisi arkadaşlar? Kırmızı renkteki top sayısı. Top sayısının beyaz renkteki top sayısı iki katının 6 fazlasıymış. Ve bunların toplamı arkadaşlar 66'ya eşitmiş. X ile 2x topladığımızda 3x artı 6 eşittir 66 yapar. 6'yı sağ tarafa gönderdiğimizde 3x eşittir 60 gelir. Her iki tarafı 3'e bölersem x eşittir 20 olarak çıkacaktır. Torbada kaç tane kırmızı renkli top vardır demiş. Zaten x'ti. O da 20'ye eşit çıkacaktır. Yani E seçeneğidir. 6. sorudayız. 300 lirası olan Seda fiyatı 2x artı 25 olan bir kazak satın aldığında geriye x artı 5 lirası kalmıştır. Tamam, kazağın fiyatı kaç liradır demiş. Şimdi 300 lirası varmış Seda'nın. 2x artı 25 olan bir kazak satın alıyor. Yani ben 300'den arkadaşlar 2x artı 25 çıkarıyorum. Ve geriye x artı 5 lirası kalıyor Seda'nın, değil mi? Sonra gel düzenleyelim. Bu eksiği dağıtırsak 300 eksi 2 tane x eksi 25 eşittir x artı 5 gelir. Sağ tarafı hemen, hatta sol tarafı hemen düzenlersek 275 eksi 2 tane x eşittir x artı 5 gelir. 5'i sol tarafa atıp 270'e tamamlarsak, eksi 2x'i sağ tarafa atıp 3 tane x yaparsak, her iki tarafı biz 3 ile sadeleştirdiğimiz vakit arkadaşlar x eşittir 90 olacaktır. Kazağın fiyatı nedir? Kazak 90 değil tabi. Fiyatı bu demiş. Yani 2 ile 90'ı çarpıp 25 eklediğimizde 180 artı 25 gelmesi lazım. Buradan da arkadaşlar 205 lira olarak çıkarmış olacağız. O da A seçeneğidir. 7. sorudayız. Bir usta birbirine eşit uzunlukta iki çubuğun birini 5 kesim, diğerini 7 kesim yaparak iki parça ayırıyor. Bizim arkadaşlar çubuklarımız şöyle olsun. Birbirine eş iki tane çubuk düşündük. Şunlar eş çubuk olsun. Bir tanesini 5 kesim yaparsak 6 parça ayırırız. Yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 kesim yaptık. Diğerini 7 kesim yapıyorsun ve 8 parça ayırıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kesim yaparak 8 parçaya ayırdık. Sonra Parçaların uzunlukları arasındaki fark 5 birim olduğuna göre. Yani biz şu küçük parçaların her birine x dersek arkadaşlar buraya x artı 5 diyeceğiz. Zaten biz bunu 5 kesim yaparak 6 parçaya ayırmıştık. Şurada 6 tane parça mevcut. Burada da arkadaşlar 7 kesim yaptığımız için 8 tane parça mevcut olacak. O zaman şunu diyeceğiz. 6 çarpı x artı 5 eşittir 8 çarpı x diyerek bunu düzenlemiş olduk. Sonra düzenleyelim. 6x artı 30 eşittir 8 tane x yapar. 6x'i diğer tarafa atarsam 2 tane x 30'a eşitse eğer ki her x'imizin ben 15 çıktığını söyleyebilirim. Her x'imiz 15 çıktıysa çubuklardan birinin uzunluğunu sormuş. Herhangi bir yere yazabilirsin. Şuraya yazmayı tercih ediyorum ben. X yerine arkadaşlar 15 yazarsak 8 çarpı 15'ten 120 olarak çıktığını bulabiliriz. Sol tarafa da yazsaydık yine 120 çıkarmış olacaktık. O da E şıkkıdır. 8. sorudayız. Bir depo 3 litrelik kovalarla 40 seferde dolduruluyor. Sorun yok. Depo 5 litrelik kovalarla kaç seferde doldurulur? Aslında ters orantı var. Şöyle diyorsun. 3 litrelik kovalarla 40 sefer dolduruyorsa bu deponun hacmini verir. Toplam hacimdir bu aslında. 5 litrelik kovalarla kaç seferde doldurulur? 5 çarpı x dersek sefer sayısını bulabiliriz. Sol taraf 120 yapar. 120 eşittir 5 çarpı x geliyorsa her iki tarafı ben 5'e sadeleştirirsem arkadaşlar x eşittir 24 sefer doldurulabilir. O da A seçeneğidir. Hemen geçelim diğer sayfamıza. Geldim 9. soruya. Şimdi sınıftaki öğrenciler üçerli otururlarsa 4 öğrenci ayakta kalıyor. Dörderli otururlarsa 3 sıra boş kalıyor. Biz seninle sıra masa sorularını çözmüştük. Mutlaka çözmüşsündür. Çözmediysen bir kere daha deneyelim. Böyle bir durumla karşılaşacağız yaparken arkadaşlar. Biz burada dörderli 4 sıra boşta kalıyor. Sıra sayısını arkadaşlar x diyelim. Şimdi biz bunlar arkadaşlar üçerli oturursak birinci durum diyelim. 3 tane x diye oturduk ve 4 öğrenci ayakta kaldı. İkinci durumda meydana gelebilecek ihtimallere bakalım. Dörderli otururlarsa 3 sıra boş kalıyor. Bak burası önemli. 4x eksi 3 dersen hata yaparsın. Sebebini çünkü biz sıraların boş kalmasını istiyoruz. Her sırada 4'er kişi boş kalacağına göre demek ki 4 çarpı x eksi 3'lük bir boşluk oluşacak. İşte bizim eşitleyeceğimiz denklem bu olması lazım. Evet, şimdi biz eşitlersek 3x artı 4 eşittir 4x eksi 12 olması lazım. Ben 3x'i diğer tarafa atarsam bir tane x kaldı. Eksi 12'yi karşı tarafa atarsam x eşittir 16 geldi. Bizden neyi sormuş? Sınıf mevcudunu. Sınıf mevcudunu şuradaki herhangi bir veriyi kullanarak bulabiliriz. Yani x yerine ben 16 yazarsam 3 çarpı 16 artı 4'ten toplam 52 kişinin olduğunu söyleyebiliriz.
10. sorudayız. Gülden okulun merdivenlerini ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Mantık olarak benzerini çözdük sizle. Bir merdiven çiz. Hani kafanda canlandıramıyorsan Gülden'in çıktığı mesafeleri. Şimdi biz bu merdivende arkadaşlar ikişerli çıkıp üçerli indiğim için merdiven sayısına biz 6K diyelim değil mi? Kaçarlı çıkıyorsun? İkişerli çıkıyorsun. Yani çıkarken arkadaşlar 6K bölü 2'den 3K adım atmış oluyorsun. İnerken de üçerli indiğinden dolayı 6K bölü 3'ten 2K adım atmış olarak aşağı iniyorsun. Çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 6 fazla olduğuna göre. Yani biz 3K'dan 2K çıkardığımız zaman o fazlalığı bulacağız. O da 6'ya eşitse ben K'nın 6 olduğunu söyleyebilirim. K 6 ise bizden merdiveni sormuş. Merdiveni şöyle yazabiliriz. 6 kere 6 36 olarak çıktığını söyleyip yapıştırabilirsin. Geldim diğer soruma. Bir davette 20 erkek 8 tane bayan konuk vardır. Kaç evli çift katılırsa erkek konuk sayısı kadınların 2 katı olur demiş. Niye bayan kullanıyorlar ki? Kadın kullansınlar ya. Gel bakalım. Erkeklere ve kızlar diyelim arkadaşlar. Ya da kadınlarımız diyelim. 20 tane erkek varsa 8 tane kadın var. Şimdi biz burada x tane erkek alalım. Yani çünkü çift gelecek ya. X tane de çiftte arkadaşlar kadın gelsin. Buradaki erkek sayımız aslında 20 artı x. Kadın sayımız da 8 artı x'tir. Bize şunu sormuş. Kaç tane evli çift katılırsa erkek sayısı kadın sayısının 2 katı olur. İşte biz bunu 2 ile çarpıp eşitliyoruz. Bu kadar. Sadece bunu yapacaksın. Yaparsak 20 artı x eşittir 16 artı 2 tane x geldi. Ben x'i diğer tarafa gönderirsem x, 16'yı da sol tarafa atarsam 4 geldi. X eşittir 4'tür. Demek ki 4 tane evli çift gelirse bu şartı sağlayabiliriz. 12. sorudayız. Bir çiftlikte 12 tane tavuk ve bir miktar koyun vardır. Çiftlikte bulunan bu hayvanların toplam ayak sayısı 96 olduğuna göre koyunların sayısı tavuklardan kaç fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar kim var? Tavuk var ve koyun var. Tavukların sayısı 12, koyunların sayısı x olsun. Şimdi biz bunların bir de ayak sayılarına bakalım. Şuna ayak sayısı diyeyim. Her tavuğun 2 tane ayağı olacağından dolayı burada 24 tane ayak var. Koyunların 4 ayağı olduğu için toplam 4x ayak var ve bunların toplam sayısı 96'ymış. Ben 24'ü diğer tarafa gönderirsem 4x eşittir. 96'dan 24 çıkardım, 72 yapar. Demek ki arkadaşlar x eşittir 18 çıkacaktır.
X 18 geldi. Demek ki 18 tane benim neyim var? Koyunum var. Bizden demiş ki koyunların sayısının tavuklardan sayısının fazlalığını sormuş. 18'den ben 12 çıkarırsam 6 fazla olduğunu söyleyebileceğim. 13. sorudayız. Bu doğru yanlış soruları 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü 60 soruluk bir sınavda tüm soruları cevaplayan bir öğrencinin 35 neti vardır. Buradan başlayalım. Bizim doğru sayımız ve yanlış sayımız arkadaşlar. Doğru sayımız x ise yanlış sayımız 60 eksi x'tir. Yani ne kadar doğrum varsa 60'tan çıkardığım kadar da yanlışım vardır. Toplam netim 35'miş. Gel şunları düzenleyelim o halde. Toplam doğru sayım x'tir. 60 eksi x'i ben 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için aslında şunu yaptım. Doğrulardan yanlışların 1 bölü 4'ünü çıkarınca netlerim kaldı değil mi? Mantığım bu normalde. Ve biz bunu x üzerinden yazmaya çalıştık. Yazdık da. Bunun cevabı 35 net olması lazım. Paydayı 4 ile genişletirsek 4x eksi 60 artı bir tane x yapar. Bu eksiyi dağıtarak yazdım. Bölü 4 eşittir 35 çıktı. Altında gizli bir var ve içler dışlar çarpımı yaparsak 5x eksi 60 eşittir 140'tan 280 geldi. Diğer tarafa gönderirsek 5x eşittir 340 yapar. Her iki tarafı ben 5'e bölersem x eşittir. Hata mı yaptık? Muhtemelen bir yerde hata yaptık ama buradan 70. Şurada çarpmada hata yaptık gençler. 140 çünkü <laughs> şöyle doğru sayısı soru sayısından fazla geliyordu. Bir an orada beynimiz yandı. 200 tane olacak. Her iki tarafı 5'e bölersek x eşittir kaç gelmesi lazım? 40 gelmesi lazım. Demek ki bunun 40 doğrusu varsa 20 de yanlışı var. Sağlamasını yaparsak zaten 5 tanesini düştüğümüz zaman olacaktır. Demek ki 40 tane doğrumuzun olduğunu söyledik. Şeye benzedi bu. Hani babasının yaşını çocuktan daha küçük buluyoruz ya bazı sorularda, onun gibi. Biz de doğru sayısını soru sayısından fazla bulduk. Bir bilet kuyruğunda bilet kuyruğu soruları ezber yapmana gerek yoktu. Çizgi çiziyorsun. Çizgi üzerinde arkadaşlar yazarak bitiriyorsun. Bir bilet kuyruğunda Begüm baştan 17. sıradadır. Şimdi ben bir bilet kuyruğu çiziyorum. Şuraya arkadaşlar baş diyorum. Begüm'ün öndeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısının 5 eksi olduğuna göre bilet kuyruğunda kaç kişi vardır diye sormuş. Begüm'ü şuraya yerleştiriyorum. Buraya ben Begüm diyeyim bu cepte. Begüm baştan 17. sıradadır. Begüm'ün önünde arkadaşlar tam 16 kişi var ve ben Begüm'ü saymıyorum.
Begüm'ün öndeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısından 5 eksik olduğuna göre. Öndeki sayısı arkasındaki kişi sayısından 5 eksikse arkadaşlar arkasındaki sayısını x diyelim biz. X'ten 5 çıkardığımız zaman öndeki kişi sayısına eşittir. Onu istiyor zaten. Diğer tarafa gönderdiğimizde x'in 21 gelmesi lazım. Yani bunun arkasında 21 kişi var. Önünde 16 kişi var. Zaten bir de Begüm var. Toplam kişi sayısını bulurken de şunları toplayacağız. 16 artı 21 artı 1 dedikten sonra burası zaten 16 artı 28, 28'den 22'den 38 kişi olduğunu söyleyebiliriz. Bu da böyleydi. Geldim 15. soruma. Bir bilet kuyruğunda Naz'ın baştan 10. sırada, Berfin ise sondan 22. sırada olup ikisinin arasında 5 kişi vardır. Buna göre bilet kuyruğundaki sayısını alabileceği en fazla değer en az değerden kaç fazladır? Biz bunu ikili yapmıştık. En fazla için arkadaşlar şunu yapacaksın. Bunu çizelim. Bir de bunu çizelim. Buraya en fazla diyelim. En fazla olduğu değer. Bu da en az olduğu değerdir. Eğer ki bu soru tipine takılıyorsan git hemen bizim çözümlerimize bak. Hangi sayfada olduğunu hatırlamıyorum ama oradan mutlaka bakarak gel buraya. Şimdi en fazla olabilmesi için arkadaşlar baştan sırası verilen, şurası ben baş kabul edeyim. Baştan sırası ya da sondan sırası verilen diye ayıracağız. Baştan sırası verilen arkadaşlar ben başta kabul edeyim. Yani şurası Naz gelsin. Buraya da arkadaşlar Berfin gelsin. Yani o makası daraltmama adına en fazla için bunu yapacağız. En az için ise tam tersini alacağız. En azı biraz karıştırabilirsin. Buraya Berfin, buraya da Naz'ı eklemiş olayım. Burayı dikkatli bir şekilde dinle, önemli çünkü. Naz baştan 10. sıradadır. Naz baştan 10. sıradaysa Naz'ın önünde 9 kişi vardır cepte. Berfin ile Naz arasında 5 kişi varmış. Tamam, şunu da yazalım. Ve neyi sormuş? Berfin sondan 22. sırada. O halde Berfin'in arkasında 21 kişi var. Ve ben bunları toplayayım arkadaşlar. 9 önde, 5 ortada, 21 sonda, 2 kişi de zaten kendileri vardı, bitti. 30, 35, 37 kişi arkadaşlar en fazla değere sahiptir. Gel diğerine için bakalım. En az değer için Naz zaten nerede kaldı? Sonda. Berfin başta geldi. O zaman ben şunu kapatayım tekrar. Arada 5 kişi olduğunu sayayım. Burayı dikkatli dinle. Naz baştan 10. sıradaysa Naz'ın önünde arkadaşlar toplam 9 kişi var. Ortadaki 5 kişiyi çıkarttık ve bir kişi daha çıkarırsak arkadaşlar toplamda 6 kişi çıktı ve önünde 3 kişi kalmış oldu. Toplamda geri hesaplarsak 3 burada, 5 de buradan 8, bir de Berfin var 9. Naz da olduğu için baştan 10. sırayı tamamlamış olduk.
Berfin sondan 22. sıradaysa Berfin'in arkadaşlar arkasında toplamda 21 kişi var. Berfin dağıtıyorsun 16, bir kişi dağıtıyorsun 15 kişi olduğunu söyleyebiliriz. İşte bunların toplamı bana en az değeri verecektir. 3'e ekledim, 5'e ekledim, 15 ekledim, bir de kendilerini ekledim. Toplamda arkadaşlar kaç tane geldi buradan? 10, 20, 25 tane geldi. 25 tane gelmiş oldu. Güzel. Doğru, 25 tane geldi. İkisi arasındaki fark da zaten 37'den 25 çıkarırsak 12 tane bulunacaktır. O da A seçeneğidir. Güzel bir soruydu. Geldim 16. soruma. Murat bulunduğu bir noktadan doğrusal olarak 6 ileri 2 geri adım atarak 16 adım ileriye gitmek istiyor. Tamam, bak bu soru da güzel, kaliteli bir soru. Adım atması gereken en fazla adım sayısı en az adım sayısından kaç fazladır diye sormuş. Şimdi bizim o normal yaptığımız fazlalığı bulalım, bir de eksik olanı hesaplamaya çalışalım. Murat bulunduğu bir noktadan doğrusal olarak 6 ileri giderse şöyle 2 de geri gelirse arkadaşlar 6 2 geri gelirse bunun ilerlediği miktar 4 ileri olmuş olur değil mi? Aslında ben toplam 8 adım atarak ne kadar ilerlemiş oluyorum? 4 tane ileri gitmiş oluyorum. 16 ileri gitmek istiyor. O zaman şunu diyelim. 16 tane ileri gitmek isterse arkadaşlar kaç adım atar? Zaten 4 kat olduğu için bu da 4 kat olacak ve 32 adım atarsa bu olur. Ama bu en fazla olması lazım. En fazla olan seçenek olur. Bu cepte. Neden hocam? Çünkü bize demiş ki atması gereken tekrar gelip tekrar geri geldiğinden dolayı hani en fazla seçenek olur ve 32 olur. Biz en azı nasıl bulacağız? Gel onu seninle tartışalım. 8 adım ileri gidiyor ve bu şekilde bitiriyor. Şimdi biz 4'er 4'er ilerliyoruz değil mi? Atıyorum. 4 adım ilerledim. 4 adım yine ilerledim. Hatta tabii şöyle 6 adım ileri gidip 2 adım geri gelerek 4 adım gidiyorum. 4 adım gittim. Ve tekrar 4 adım daha gittim arkadaşlar. Toplam kaç adım gitmiş oldum burada? 12 adım gitmiş oldum. Ve ben şöyle diyorum. Yani toplam bu 12. adım oldu değil mi? Gidip geri geldim. Gidip geri geldim ve bunları atarken de şuradan 6 adım, buradan toplam 6 adım, burada pardon 8 adım. Buradan toplam 8 adım, buradan toplam 8 adım, buradan da toplam 8 adım gitmiş oldum. Şimdi ama 12. adımdayım ve bundan sonraki ilk ulaştığım adım sayısı 16. adım olacak. 16. adım ve bunun için toplamda 4 adım atıyorum. Yani gidip geri gelmiyorum, sadece gidiyorum. İşte burası önemli. Hani gidip geri gelsem 32 adım atmış olacağım ve 16'yı tamamlayacağım. Ama ben ilk ulaştığım anda, yani 16 adım ileri gittiğim anda duruyorum ve ben diyorum ki burada 16. adıma geldim. İşte şunların toplamı bana neyi vermiş olacak? En az değere sahip olduğunu söyleyecektir. Toplayalım gel birlikte.
8, 24, 28 yapar. İkisinin farkını benden istemiş. En fazla 32 idi. Diğeri de 28 olduğuna göre 4 tane fark olduğunu söyleyebiliriz. Evet gençler, 200 kaçtı? 215 ve 216. kazanım testiyle birlikte bitirdik. Güzel bir test çözümüydü. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kanalıma destek olmak için abone olup beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Seviyorum seni, görüşürüz. Hemen bundan sonraki de kazanım. Önce sen çözüyorsun, sonra birlikte çözerek ilerliyoruz.